Değerli Bağlar Mahallesi sakinlerimiz, değerli büyüklerimiz ve değerli gençlerimiz. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde halk arasında bilinen tabiri adıyla muhtarlığa, benim ise anladığım bildiğim tabiri anlayışıyla mahallenin bakıcılığına, hizmetçiliğine ben de adayım. Sözlerime başlamadan önce Bağlar Mahallemiz konumu bakımından ve ulaşımı bakımından engebeli ve sıkıntılı bir mahalledir. Bağlar Mahallemizde tehlike arz eden yollarımız, uçurum olan yol kenarlarımız, <clears throat> olmayan su kanallarımız, gelişi güzel akan dere yataklarımızla iç içe sıkıntıları yaşadığımız bir mahalledir. Bağlar Mahallemiz en önemli sorunlarından biri de aşağı Bağlar'a servis hizmeti, ulaşımın gitmediğidir. Bağlar Mahallemizde daha önce var olan iki temel ihtiyacımız olan bir sağlık ocağı yerinden kaldırıldı. Önceden vardı, şimdi yoktur. İkincisi kilim atölyemiz vardı. Kilim atölyemiz o dönemin şartlarına göre genç kızlarımızın, kardeşlerimizin, ablalarımızın, bacılarımızın kilim dokuyarak dönemin şartlarına göre aile ekonomiklerine katkı sağlamaktaydı. Maalesef yerinden kaldırıldı. Değerli Bağlar Mahallesi sakinlerimiz, tüm bunları ve daha fazlasını yapmak için siz değerli mahalle sakinlerimizden destek istiyorum. Değerli Bağlar Mahallesi sakinlerimiz, Bağlar Mahallesi afet konutlarından başlayıp sanayi altına, sanayi altından Merzan 3 yoluna, Merzan 3 yoldan Katramaz Köprüsü'ne, Katramaz Köprüsü'nden top sahası çevresine, top sahası çevresinden de Hacı Salihşen okul bölgesine ve yine halk arasında bilinen mevki adı ile Gerebeyan Karataşlar semtine kadar 4-5 noktada bölgede oluşan bir geniş konuma sahip bir Bağlar Mahallemiz var. İlla ki bana destek verin demiyorum. Tüm bu noktalara hangimiz daha sahip çıkacaksak, hangimiz daha ayrımsız gayrımsız mahallemize etkili olacaksak onlardan birine destek verin. Sizler bu uğurda bana inanıyor, güveniyorsanız değerli desteklerinizi benden yana kullanın. Şayet bana güvenmiyorsanız, inanmıyorsanız mevcut diğer aday arkadaşlarımıza bakın. Hangisi daha bilgiliyse, hangisi daha belgeliyse, hangisi daha girişkense mahallemiz için hangisi daha etkili olacaksa gelin hep beraber bu seçimde onlardan birine destek verelim. Gelê miletê Bağlar Mahallesi, ez jî ka ji bo xelominiyetiya mehelê, ji bo xizmeta mehelê ez jî bûme adayê bo muxtariyetî. Heger hûn vê uğurê de min layık uygun bibînin destekê bidene min. Heke hûn min layık uygun nebînin jî mevcut şeş aday hene. Beyê xwe bu mehela me kîj dê baş bî, kîj dê ziyek bî, kîj dê girişken bî, em pêk ve adayekê baş bi xwe hilbijêrin.